Güzel güneş var, ısınıyor.
He, ne var ne yok.
Bir şey yok, sağlık. Ölen ölüyor, ölen kalıyor.
Hmm.
Ölen ölüyor, ölen kalıyor.
Köpeğin ayaklarına ne oldu?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Geziyorum, dolaşıyorum ben de.
Toparlandı işte. Ya, toparlandı.
He.
Toparlandı.
Ayağına ne oldu bu köpeğin?
Çocuğum oldu, çocuğum.
He.
Çocuğum çok oldu. Allah'ın için. Allah'ın kitabı. Evet, lütfen iyileşse iyiler, iyileşse
İyileşir, iyileşir.
iyileşse iyiler. Bunu Allah bilir. Olur ki öyle bir şey işte.
Hmm.
Bu Allah'tan olur. Kesin.
Sen ne yap? Güneşleniyor mu burada?
Sen ne yapıyorsun? Ne gidiyorsun?
Ne yapalım? Balığa gideceğim şuraya doğru.
Ha olur, ne yapar?
He.
İnsanlık kadar, hepsi olur. Ederse olur, etmezse olmaz. Ederse olur.
Güneşleniyor mu?
Hepsi Allah'tan. Tabi selamet. Bu benim yavrusun ben.
He, maşallah.
Allah verir. Ne yapar? Her şey Allah'tan. Her şey Allah'tan. Ne yapalım? Tabi selamet. Ölen ölür, önden kalır, ölen ölür, önden kalır.
Öyle emice ne yapacaksın? Hayat.
Allah'ın için. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ben de çalışıyorum.
Ne yapalım? Olabilir.
Hmm.
Hayırlısı olsun, sağlık olsun.
Amin amin.
Çalışırsan olur, çalışmazsan olmaz. Çalışırsan her şey olur.
Çalışınca oluyor, çalışmayınca olmuyor.
Ama her şey Allah'tan.
Her şey Allah'tan doğru.
Her şey Allah'tan. Tabi selamet. Şeytana uyma.
Ha?
Şeytan neyse şeytan yavru, sabahı güzel şeytan.
Neyi? Aha.
Tabi selamet.
Köpekleri çekiyorum köpekleri.
Hoca söylüyor.
Hmm.
Erkek'e uyma diyor. Şeytandan kaç.
Hmm.
Demeyeyim mi hoca var dedi götüreceğim de şeytan uyma.
Yok canım o geçti artık.
Ha yok ben şimdi adam geçiyor, şeytan.
Nerede?
Ha yoldan adam geçirdim ha çünkü.
He.
Bu adam bende şeytan var. Daha görünmez başka.
Hmm. Kaç tane köpeği var bunun ya?
Daha görünmez şeytan. Şeytan o işi getirince o da gider. Hepsi ölür.
Hmm. Kaç tane köpek var?
Kaç tane köpek var böyle?
Köpek mi?
He, bir sürü var.
Bu ne sahibi işte, sadece bak.
Maşallah maşallah.
Daha çoğunu bu, çaldılar çoğunu.
He.
4 tane daha yok, 4 tane.
Hmm.
8 taneydi bu. 8 tane yavru vardı.
He.
4 tane yok. Çalmışlar, 4 tane. Çalmışlar. Allah halini göstermez.
E 7 tane var ya burada.
Allah halini göstermesin, kim Çaldılar, 4 tane daha var.
4, 6, 2, 4, 6, 7 tane var.
Yok, 4 bu. 4 de o. Çalınan 8.
8.
Hepsi öğretmiyor mu?
Ha?
Öğretmiyor mu diyorum? 8.
Burada 7 tane var. Burada 7 tane var. Bir tanesi çalındı o zaman.
Bir yere ettiyse bilmem, bir yere ettiyse gene o.
He.
Bu etmiş bu. Onun yavruları.
Hmm.
Geçmişti bir yere.
He, daha önceden.
Oldu mu 8-9 tane diyor.
He, daha öncekini aldılar.
8. Ondan yukarı yok.
Tamam.
Ona kadar hüküm var.
Emice gidiyorum ben biraz balık tutayım. Var mı diyeceksin?
Ondan
Hakkını helal et.
nereye?
Ben gidiyorum balık tutmaya. Var mı diyeceksin?
Ulan niye öyle? Vallahi ulan tam zamanına.
<laughs> Hadi.
Kalktım ben tam zamanına.
He, hadi hakkını helal et. Görüşürüz.
Ha iyi, hayat saçma.
Tamam.